Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda ise bizim demek istediği şey şu. A kümesinde bir elemanlar var. 1'den 0'dan 7'ye kadar. Kümesin elemanlarıyla 3 basamaklı, rakamları farklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ne diyor? Rakamları farklı diyor arkadaşlar. Ve ne olmasını istiyor? Çift olmasını istiyor. Biz bir önceki videomuzda size eğer çift durumu söz konusuysa, rakamları farklı durumu söz konusuysa ve aynı zamanda kümenin içerisinde 0 var ise farklı bir çözüm yaptığımızı, yani iki tane çözüm yapıp bunları toplamamız gerektiğini söylemiştik. Şimdi kaç basamaklı olsun istiyormuş? 3 basamaklı olsun istiyor arkadaşlar. Ben 0'ı sadece buraya yazdığımı düşünerek 1 diyorum bu. Buradan başlayarak rakamları farklı olduğu için 0'ı kullandım. Geriye arkadaşlar 7 rakam kaldı. 7'nin 7'sini de buraya. Yanına da 6 tane rakam yazabilirim. Rakamları farklı dediği için toplamda 42 cevabına ulaşmış olurum. Aynı zamanda başka bir durumdan da çift olanların diğerlerini de araştırmamız gerekiyor. Kimler var? 2 var, 4 var, 6 var. Ve biz bu 2, 4, 6'nın 3'ünü de buraya yazabiliriz arkadaşlar. 3'ünü ben buraya yazdığımı düşünürsem arkadaşlar. Yani bunlardan bir tanesini burada kullandık. Geriye arkadaşlar toplamda 8 elemanımız vardı bu kümede. Bu 8 tane elemanın bir tanesi, yani 2 elemanını kullandım örneğin. Başa 0'ı da yazamayacağım. Toplamda geriye kaç harf kaldı, kaç sayı kaldı arkadaşlar? 6 sayı kaldı. Şimdi 0'ı tekrar kullanma hakkına sahip olduğum için 6 sayı da oradan geldi. Bunları çarparsanız 108 sayısı olmuş oldu. Ve bu 42 ve 108 sayılarını topladığınızda cevabımızın 150 olduğu çıktı arkadaşlar. Şimdi bir başka sorumuza geçelim arkadaşlar. Kümesinin elemanlarını kullanarak rakamları farklı, 4 basamaklı 25 ile bölünebilen kaç doğal sayı yazılabileceğinden sormuş arkadaşlar bize. 25 ile bölünebilme kuralımız neydi? Hatırlayalım biraz. 25 ile bölünebilmek için arkadaşlar sonumuzun son iki basamağımız 0, 0, 25 veya 50 veya da 75 şeklinde olması gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi 75 olma ihtimali var mı? Evet. 50 olma ihtimali var mı? Hayır, yok. Çünkü yukarıdaki kümede 0 yok. 0, 0 olma ihtimali de yok yukarıda. O zaman biz kimleri inceleyeceğiz? Bir son iki basamağı 25, bir de son iki basamağı 75 olan. O halde son iki basamağı 25 olan dediğimizde arkadaşlar rakamları farklı demiş mi? Demiş bize. Rakamları farklı dediğine göre arkadaşlar 25, yani 2 ve 5'i kullandığıma göre geriye 3, 4, 6, 7'den 4 tane rakam yazabilirim. Rakamları farklı dediği için arkadaşlar buraya da 3 tane rakam yazabilirim. Bunlar sayılar değil arkadaşlar. 4 kere 3'ten 12 farklı sayı yazabiliyorum arkadaşlar. Bir diğeri ise arkadaşlar sonunun ne olmasıydı? 75 olmasıydı. 75 olması için de gene aynı durum geçerli. 7 ve 5'i yukarıdaki kullandığımı düşünüyorum arkadaşlar. Ve geriye 4 rakam kaldı. Gördüğünüz gibi 2, 3, 5, 6 rakamları. Bunlar da arkadaşlar Buraya 4, buraya da 3 tane. Gene bunları da çarptığımızda 12 tane oldu. İkisini toplarsak arkadaşlar 24 cevabını ulaşmış olduk arkadaşlar. Şimdi bir başka sorumuza geçelim arkadaşlar. A'dan B'ye 5, B'den C'ye 3 farklı yol vardır. B'ye uğrayarak A'dan C'ye giden bir kişi giderkenki kullandığı yolun tamamen aynısını dönüşte kullanmamak koşuluyla diyor. Arkadaşlar şimdi A'dan B'ye 5 yol varmış. Sonuçta güzergah demiştik, hatırlayalım. A'dan B'ye C'ye gidecek. Dönüşte de tekrar aynı yolu kullanmayacak. C'den B'ye, B'den de A'ya gidecek. A'dan B'ye kaç yol var? 5 yol var arkadaşlar. B'den C'ye kaç yol vardı? 3 yol var arkadaşlar. Şimdi B'den C'ye giderken kullandığı yol toplam 15 durumdan bahsediyor arkadaşlar. Giderkenki kullandığı yoldan. Dönüşteki kullanacağı yol ise arkadaşlar tamamen aynısını dönüşte kullanmamak koşuluyla. Tamamen aynısı, bakın burada tamamenin altı çizilmiş. Tamamen aynısı dediğinde arkadaşlar biz buradan 15 yolla geldiğinde tamamen aynısında geri dönmeyeceksen buradan bir tane eksik bir yolla giderim. Burada toplamda 14 farklı yol olacaktır. 15 çarpı 14'ten cevabımız 210 şeklinde olacaktır. Gelelim bir başka sorumuza arkadaşlar. Şu soruya bakalım. A noktasında bulunan bir karınca sadece yukarıdaki çizgileri takip ederek C noktasına kaç değişik biçimde gidebilir? Şimdi A'dan B'ye, B'den de C'ye gitme durumu olabilir veya A'dan C'ye, yani bunun üstüne, bunun adına biz ne demiştik bir önceki dersimizde? Güzergah demiştik. Yani A, B, C güzergahı veya direkt A'dan C'ye güzergahı var arkadaşlar. A'dan B'ye kaç yolumuz var? 3. B'den C'ye kaç yolumuz var? 4. 3 kere 4 12 yol. A, B, C yolunu, güzergahını tamamlayarak yaptı. A'dan C'ye kaç yol var arkadaşlar? 1 yukarıda 2 aşağıda, toplamda 3 farklı yolumuz var. 12 ile 3'ü topladığımızda cevabımız 15 şeklinde olmuş oluyor arkadaşlar. Gelelim bir başka sorumuza. 4 öğrenci düz bir sıraya kaç farklı şekilde oturabilir diyor. Düz bir sıra var, 4 öğrenci var. Arkadaşlar sırayı düşündüğümüzde sanki basamakmış gibi düşünmemiz gerekiyor. Buraya 4 kişi oturmuş olacaktır arkadaşlar bu sıraya. Şimdi buraya oturan kişi artık buraya oturamayacağı için buraya 3 hakkımız, buraya 2 hakkımız, buraya da 1 hakkımız kaldığına göre bunları çarptığımızda arkadaşlar cevabımız 24 olacaktır. Gelelim bir diğer sorumuza arkadaşlar. 9 kişi 4 boş koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir diyor. Gene bakın oturma şeklimiz olduğu için arkadaşlar 4 tane oturak koltuk çizdik. 9 kişinin 9'u da buraya oturabilir. Bir kişi buraya oturduğu için geriye 8, geriye 7 ve geriye 6 şeklinde yazarak bunların her birini çarptığımızda da 3024 cevabını elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya.
3 farklı paket 4 farklı posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3 farklı paket mi var? O zaman birinci paket, ikinci paket, üçüncü paket. Atılma olayına göre atılan ne arkadaşlar? Paket. Bu soruyu soruyoruz önce. Atılabilir fiiline atılan ne olduğunu soruyoruz. Paket. Paket kaç tane posta kutusuna gidebiliyormuş? 4. O halde ben bunu 4 tane posta kutusuna yazabilirim. Diğer paketi herhangi bir şart sunmuş mu? Hayır. Onu da 4 taneye, onu da 4 taneye diye yazdığımızda bu 4'ü 3 tane yan yana çarptığımızda cevabımızı 64 olarak elde etmiş oluyoruz. Gelelim bir diğer soruya. 3 farklı mektup 4 farklı posta kutusuna, her mektup farklı posta kutusuna atılmak koşuluyla kaç farklı şekilde atılabilir? Gene arkadaşlar kaç tane mektubum var? 3 tane mektubum var. Şimdi birinci mektubum dediğim 4 farklı posta kutusuna atılabiliyor muydu? Evet. İkinci mektup bunun atıldığı posta kutusuna atılmayacağı için 3 farklı posta kutusuna, sonuncu mektubumuzda 2 farklı posta kutusuna ve bunları biz çarptığımızda cevabımızı gördüğünüz gibi gene 24 elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Gelelim bir başka sorumuza arkadaşlar. 7 kişilik bir grupta herkes birbirine kartvizit vermiştir. Buna göre toplam kaç kartvizit el değiştirdiğini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar ben birinci kişiyim. Toplam kaç kişiye kartvizit veriyorum? 7. İkinci kişi o da 7. Pardon, 7 değil tabii ki. Bunu siliyoruz hemen arkadaşlar şuradan. 7 değil. Kaçtı? 6 arkadaşlar. Çünkü ben kendime kartvizit ne yapamayacağım? Veremeyeceğim için. Birinci kişi 6, ikinci kişi 6. Bu şekilde 7. kişiye kadar gittiğinizde gene 6 olacağı için 6 kere 7 42 cevabını elde etmiş oluyorsunuz. Biz bunu formülize olarak nasıl söyleyeceğiz arkadaşlar? Kişi sayısı n olmak üzere n'i n-1 ile çarpıp yarısını almadan bu şekilde cevabı bulmuş oluyoruz. Yarısını nerede alıyorduk? Yarısını arkadaşlar bizim hediyeleşme sorularında gene aynı şekilde ama tokalaşma sorularında böyle yapmıyorduk. Niye? İkiye bölüyorduk. Çünkü niyeydi? Birazdan bu soru gelecek. Hemen bir sonraki sorumuzda biz buna da bakmış olalım arkadaşlar. 10 kişi birbirleriyle tokalaşma yapmış diyor. Şimdi arkadaşlar ben birinci kişiyim. Kaç kişiye tokalaşacağım? 9 farklı kişiye tokalaşacağım. İkinci kişi benimle tokalaştığına göre artık benimle tokalaşmasına gerek yok. 8 kişiyle, üçüncü kişi 7 kişiyle diyerek böyle aşağıya doğru son 10. kişimiz ise arkadaşlar kimseyle ne yapmayacak? Tokalaşamayacak. Çünkü daha önce zaten herkese ne yapmış olacak? Tokalaşacak. 0'dan 9'a kadar olan sayıların toplamını biz 45 buluyoruz. Bunun formülünde arkadaşlar kişi sayısı n olmak üzere n çarpı n eksi 1 bölü 2 şeklinde elde ediyoruz. N 10 arkadaşlar 10 çarpı 9 bölü 2 dediğimizde gene 45 cevabını elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Gelelim 7 numaralı soruya. 8 soruluk bir test arkadaşlar. Her bir sorunun 5 seçeneği var. Yani A, B, C, D ve E seçenekleri var. Birinci sorunun arkadaşlar kaç tane hakkı var? 5 seçenekte olabilir mi? İkinci sorunun o da 5 seçeneği var arkadaşlar. Bir şart yok. Böyle gittiğimizde arkadaşlar 8. sorunun da arkadaşlar aynı şekilde 5 farklı durumu vardır. Cevabımız bu 5'leri 8 defa yan yana çarparsak 5 üzeri 8 şeklinde elde etmiş oluruz. Gelelim bir diğer soruya arkadaşlar. 5 soruluk bir testte her bir sorunun 5 çeldiricisi vardır. Ard arda iki sorunun doğru cevap şıkkı farklı. Bakın burada ard arda iki sorunun doğru cevap şıkkı farklı olsun istiyor. O halde arkadaşlar gene şıklarımız gördüğünüz gibi A, B, C, D olacak. Birinci sorunun arkadaşlar hakkı 5 tane. İkinci sorunun ise arkadaşlar birinci soruda örneğin ben A şıkkını kabul ettiysem ikinci sorunun cevabı ne olmayacak? A olamayacak. Geriye kaç hakkımız kalmış olacak? B, C, D, E olmak üzere 4 hakkımız kalmış olacak. B de olsa, C de olsa, D de olsa, E de olsa birinci sorunun şıkkı. Diğerlerini alacağımız için gene 4 cevap çıkacaktır. Üçüncü soruda arkadaşlar ben örnek veriyorum, burada A'yı seçtim. Burada da B'yi seçtim arkadaşlar ikinci soruda. Üçüncü soruda ben ard arda dediği için A ile B'yi aynı anda seçemem demiyor. Bana sadece B'yi seçme diyor. O zaman ben tekrar ne yapmış oluyorum? A'yı geriye seçmiş oluyorum. O zaman bunun cevabını da 4. Dördüncü soruyu da aynı şekilde üçüncü mantığıyla hareket edersek gene 4. Beşinci soruyu da arkadaşlar aynı şekilde yaparsak bu da 4. Dörtleri 4 defa yan yana çarparsanız 256, 5 ile çarparsanız 1280 cevabına ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Bir diğer konumuz faktöriyel konusu olacaktır arkadaşlar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere, görüşmek üzere.